Merhaba sevgili öğrenciler. Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soru ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Lenf dolaşımından bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Ne demiş soruda bize? Lenf toplarında lenf sıvısının kana doğru hareketini sağlayan olaylardan hangileri? Toplar damarlardakinin e, hareketinde de e, etkilidir diyor tamam mı? Şimdi bakıyoruz mevzu şu. Lenf damarlarında, lenf damarlarında bir kere şunu bileceksiniz abicim. Lenf damarlarında atar kan damarı yoktur banko test sorusudur bak bir daha söylüyorum lenf damarlarında bir kılcal kan damarı vardır bir de toplar kan damarı vardır bunlarda atar kan damarı yoktur bak en önemli olay şu lenf dolaşımı organdan organdan kalbe doğru olur anladın mı? Her zaman için bak organdan kalbe doğru oluyor. Tek yönlü bir taşıma oluyor. Kalpten dokulara doğru gitmiyor. Dokulardan kalbe doğru geliyor anladın mı? İşte bu yüzden dolayı bu yüzden dolayı atar damarları yok. Atar damarları olmadığı için lenf dolaşımındaki kanın hareketi oldukça yavaş. Normal dolaşıma göre oldukça yavaş tamam mı? Şimdi bak bağırsaklardan veya ayaklardan direkt alarak yukarıya doğru lenf dolaşımıyla o sıvıyı, lem sıvısını yani ak kanı, ak kanı bak içerisinde al yuvar bulunmaz. Lem dolaşımında fibrinojen bulunmaz. O yüzden geç pıhtılaşırlar. Ak, ak, ak kan demelerinin nedeni al yuvar içermemeleri. O yüzden beyaz renk. Anladın mı? Renksiz diyelim hatta. Tamam mı abicim? Mevzu bu. Ve taşıma her zaman için nereden nereymiş? Dokulardan kalbe doğru. Atar olmadığı için yavaş bir şekilde hareket edecek. Abicim bak şöyle yapacağız. Bak bacaklardan geldi. Bağırsaklardan kalbe doğru geliyor. Lent dolaşımı işte peki sarnıcı, göğüs kanalı sol köprücük altı toplardamarı alt ana üst ana toplardamarı ve kalbin sağ kulakçığı şeklinde bir yolla geliyor bir tane daha yol var sağ köprücük altı toplardamarı üst ana toplardamar ve kalbin sağ kulakçığı şeklinde iki tane lenf yolunu bileceksiniz eğer bilmiyorsan geç benim hemen dolaşım sistemi konusunu dinle. Orada güzel bir şekilde anlattım kamp videolarımdan. Mutlaka izleyebilirsin, bulabilirsin. Tamam mı abicim? Bak şimdi geldim. Lenfteki dolaşımı gördünüz. Dokulardan kalbe doğru gidiyor. Abicim o zaman bacaklardan, bağırsaktan, aşağıdan, yukarıya doğru gidilen bu lenf dolaşımında toplar kan damar var. Eyvallah. Abi yer çekiminin zıttı yönünde hareket etmiyor mu? O zaman yer çekimine ters yönde hareket ettiği için buralarda da kapak çıtlar vardır. Aynen toplar damarlarda olduğu gibi lenf dolaşımında da bunlarda da kapakçık vardır. Anladın mı? Yani sıvının geriye doğru gelmesini engelliyor. O yüzden tek yönlü açılan kapakçıklar hem dolaşım sisteminde hem de bunlarda vardır. Aynı zamanda bak yürüdüğünüz zaman bacaklarımızdaki kaslar kasılır. Bunların kasılmasıyla bu sıvı yukarıya doğru çıkar. Her ikisinde de hem lenfte hem de dolaşım sisteminde bu önemli bir yere şey e, sahiptir abicim. Tamam mı? Önemli rol oynar. Ve solunum sırasında göğüs kafesinde meydana gelen basıç. Bak bunu da şöyle bir bardak suyu alırsın abicim. Ellerinle şöyle iki elinle şöyle bardağın içerisine ellerini soktuğun zaman yere doğru ittirdiğin zaman su kenarlardan yukarıya doğru çıkacaktır. Aynı mantık abicim. Diyafram kasımız kasıldığı anda gevşediği anda bu aşağıya doğru bir basınç yapıyor. Ve sıvılar yan taraftan yukarıya doğru çıkıyor. Hem dolaşım sisteminde hem de lenf sisteminde bu olay e, gözleniyor abicim. Tamam mı? Önemli role sahip yukarıya doğru sıvıların taşınmasında yani gördüğünüz gibi her üçü de her üçü de hem dolaşım sisteminde hem de lenf sisteminde önemli yere sahiptir diyoruz. Doğru cevabımız yedirin olarak karşımıza çıkıyor. Hadi bakalım. Bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.